Bir sessizlik istendiyse muhtemelen bir ses daha duyulmuş olabilir sevgili izleyiciler. Ee, Gülsüm'ün ardından ee, gerçekten e, Gülsüm Yeşilkaya tam yirmi yedi saatlik bir uğraş sonucunda, büyük bir uğraş sonucunda pek çok ekibin birlikte çalışması.
Annesi şimdi Gülsüm'ün yanına, annesi Gülsüm'ün yanına gitti. Annesi Gülsüm.
Evet, ambulansa bindi. Herhalde bir anne için en en mutlu an olsa gerek. Ee, seksen dokuz saatin sonunda çıktı. Annesi e, ambulansa bindi. Sessizlik istendi. Anladığım kadarıyla bu sessizlik e, altta birinin olabileceği mesajını daha veriyor olabilir bize. E, Samet konuşabiliyor mu bilmiyorum. Sessizlik istendiği için. E, konuşabilirse her an araya girebilir.
Şu an sessizlik istendi çünkü içeride bir kişinin daha olabileceği düşünülüyor.
E, sessizlik istendiği için. Peki. O zaman sen bize hazır olduğunda doğrudan konuşabilirsin.
Şimdi herkesin çökülmesi isteniyor titreşim olmaması için.
Biz burada devam edelim. Ee, Süleyman Hoca, şimdi ha evet, şimdi demek ki içeriden tekrardan bir e, ses kontrolü yapacaklar herhalde hassas cihazla.
Başka canlı canlı insan yaşayan biri var mı diye ses almak için zaman zaman bunu yaparlar ve çağrıda bulunurlar.
Hı.
Ufak da olsa bir ses, kayıt cihazlarının kaydedebileceği bir cihaz, duyabileceği, hissedebileceği bir ses, yaşam belirtisi var mı diye kontrol yapıyorlar. Varsa çalışmaya devam edecekler. Yoksa orayı terk edecekler ve iş makineleri yarın devreye girecek.
Terk edecekler. Yani inşallah e, duydukları gerçek bir sestir.
İnşallah vardır. Evet.
İnşallah o ses e, o sese ses vardır ve o sese de ulaşılır. E, şimdi Gülsüm çıktı çok şükür. E, ama tabii damar yolu açılmış. Herhalde bir serum veriliyor. Belki biraz ağır bir şekilde e, bu kadar saatin sonunda doğal olarak.
Hmm, tabii ki. Hayatta kalması bir mucize.
Hı hı.
Muhtemelen uzun süre hastanede tedavi görecek, sonra psikolojik tedavi görecek.
Tabii.
Yani